Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir videoda daha birlikteyiz. Arkadaşlar uzun zamandır video çekemiyorum, özür dilerim. Derslerim vardı. Arkadaşlar bu arada babam bana Robux aldı. Gördüğünüz gibi 139 Robux'um vardı. Karakterlerimi göstereyim var. Arkadaşlar bugün Tower of Hell oynayacağız. Bakın arkadaşlar şöyle Spider-Man'imiz var. Sonra Thanos'umuz var. Thanos çok güzel. Şunlar eski şu zaten eski karakter. Sonra Türkiye aldım ve en güzeli bu benim için. Çünkü mor. Şimdi arkadaşlar oyunumuza girelim. Arkadaşlar bugün tamamlamaya çalışacağız. Bir bakalım güzel olacak mı? Ara sıra oyun çökebilir çünkü. Söyleyeyim ben şimdiden. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet şöyle devam ediyoruz. Umarım düşmem. Ya. Arkadaşlar düşerseniz yorumlarda noob demeyin bana. Demeyin bakın noob. Arkadaşlar bugün bir tane daha video atabilirim. Bilmiyorum. Beyblade'lerle alakalı bir tane video. Yani pek bilmiyorum çünkü derslerim var. Şuraya atla. Şimdi şuraya. Şuraya ve şuraya. Sonra şuraya, şuraya. Tamam, iyi gidiyoruz arkadaşlar. Şu ağzımı açayım gene. Devam edelim. Şöyle, şöyle. Şimdi tam şuraya geliyorum. Şöyle ve şöyle. Hop hop. Allah, oyun takılıyor. Ay neden düşüyorum devamlı arkadaşlar ya? Noob muyum ben acaba? Noob da değilim ki. Noob yazmıyor üstümde ve süre bitti. Şimdi gene yapıyoruz. Arkadaşlar 3 deneme deneyeceğim. Bakalım 3 denemede hangisi olacak. Eğer bir tanesini başarabilsem sonra videomuzu kapatırız. Yani siz başlayalım. Şu önümdekiler bir çekeceğim. Bu arada arkadaşlar böyle parkur oyununu daha çok istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kimse önde yokken ben hemen gideyim şuradan. Şuradan, şuradan. Bu arada eğer arkadaşlar benden oynamak istiyorsanız Roblox'ta adım Ali Vahap. Yani oynarız birlikte, orada video çekelim belki sizden. Şimdi hop şuraya atladım. Tamamdır arkadaşlar. Burada da özelliklerimiz var arkadaşlar. <clears throat> Pardon, sesim kısıldı. Epey bir para biriktirmiştim çünkü daha önceden de oynadım bu oyunu. Güzel bir oyun. Tam 15 kez bitirdim de yeni yenilendim. Evet dediğim gibi tam 15 kez bitirdim. Şimdi ilk sizden oynuyorum. Ya neden ölüyorum ya, unutmayın ben. Öf. Hadi ya. Ay, dur.
Hop hop hop. Şöyle. Bu arada arkadaşlar eğer böyle benden istekleriniz varsa, mesela şu videoyu çek, bu videoyu çek diyorsanız ben bir yol bulup onları çekmeye çalışırım. Tabii ben tabletten çekiyorum videolarımı, bilgisayarım yok. Onlar daha bilgisayarım bile yok, almadılar bana. Nasıl şey olacağını bilmiyorum o yüzden. Ya mesela bazı oyunlar oynamak istiyorum, oynayamıyorum çünkü bazı oyunlar paralı ya da bilgisayarda oluyor. Yakında alırlarsa onları da çekerim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yeni Beyblade'ler ve şeyler gelecek. Harry Potter asalarım gelecek. Onları söylemiştim size, bir Amerika'dan gelecekler. Ta Haziran'da gelecekler ama olsun. Bekleyeceğim ben. Muradıma ineceğim sonunda. Şöyle hemen gidelim, azıcık daha çıkabiliyorsak çıkalım. Hop. Şimdi sakın düşme, sakın düşme. Eyvah, az daha düşüyorduk arkadaşlar. Çünkü en tepeye vardık ve burada düşmemiz çok kötü olurdu. Azıcık yorgunum, bir de oruçluyum. Eğer arkadaşlar siz de oruçluysanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar ben Ankara'dayım, İstanbul'da değilim. Söyleyeyim ben şimdiden. Ha bak bu kolay mesela, bunu yapabilirim. Şundan sonrası da kolay, onu da yaparım. Ve bitirelim arkadaşlar. Ay ne yapacağız? Dur. Allah'ım. Dur şuradan da zıplayabiliriz artık değil mi? Heh. Biliyormuşuz. Ay, dur ne yapacağız? Ne yapacağız? Eyvah çok korkuyorum arkadaşlar eğer eğlenirsem diye. Bir de başım ağrıyor azıcık ama gene de sizin için video çekmeye devam edeceğim. Arkadaşlar bakın başladığımda da şu üçü vardı, şimdi bitirdiğimde de hala varlar. Ne garip ya. Şuraya doğru gideceğim. Şuradan şuraya atlarım. Ya da direkten şuraya atlayayım. Adam şuradaki adamın yaptığı gibi. Şuradan şuraya. Şuradan nasıl yapsak? O şey oradayız. Şuraya atlayamam oradan. Şöyle devam edelim, hemen gidelim. Hadi bakalım, bismillah. Hoppa. Evet arkadaşlar başardık en sonunda. Hemen süre bitmeden. Bu arada şu ateşte duracağım. Hemen gidelim. Şöyle koş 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 süre bitmeden hadi. Ve bum, bitirdik arkadaşlar.
Baksanıza arkadaşlar, çok güzel. Ben bunu ilk bitirdiğimde o kadar iyiydim ki çok heyecanlıydım. Aa, adam kendini aşağı attı. Ben hiç atmadım aşağı, atmak da istemiyorum. Sonra bir şeyler olur falan. Ben böyle iyiyim arkadaşlar. Süre bitiyor ama. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Eğer arkadaşlar böyle videoların, yani Roblox videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.